Fransa milli takımı forma vermeyince İspanya'yı seçti. Kariyerinin zirvesinde Manchester City'yi bırakıp Arabistan'a gitti. Yeteneği gibi tercihleriyle de futbolun ilginç karakteri Aymeric Laporte. Fransa'nın Agen bölgesinde doğup büyüdü. Futbola da Fransa'da Bayon'da başladıktan sonra dedelerinin Bask kökeniyle bir Bask'ın en büyük hayallerinden Bilbao'ya transfer oldu. Buradaki oyunu ona Guardiola City'sinin kapılarını altmış beş milyon euro ile açtı. yüz seksen maçta attığı on iki golü ilginç dans figürleriyle kutladı. Sebebi arkadaşlarıyla küçüklüğünde tektonik dans yapmasıydı. Ülkemizde Apache dansı olarak bilinen figürleri sergiledi. Fransa milli takımının alt yaş kategorilerinde elli bir maçta oynadı. Ancak kariyerinin zirve dönemlerinde bile hiç A milli forma verilmedi. Laporte yirmi yedi yaşına geldiğinde Luis Enrique'den aldığı "Araştırmalarımıza göre bizim için oynayabiliyorsun. İspanyol olmak ister misin?" telefonla evet yanıtını verdi. Geçtiğimiz sezon başında yirmi dokuz yaşında flash bir kararla El Nassr'a gitti. Suudi Arabistan'da yıllık yirmi dört nokta beş milyon euro kazanıyor.